Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bir konuyu yine çok ciddi şekilde belirtelim. O da hakikatte tamlığın önemi. Şimdi buradaki tamlık nedir? Yani görece bir şey tabiri caizse. Ama yönelişin önemi de denilebilir. Çünkü Kur'an hani bütün hakikatleri kapsamaktadır. Onun yani %100 hepsine ulaşamasam bile sonuçta ulaşabileceğin kısımlar var. Karşına çıkan vesaire yani. İşte bunlara yaklaşımlar çok önemli. Şimdi öncelikle bu hakikatte tamlığın öneminin, çünkü insanlara açıkça yanlış olduğu belli olmayan bazı örnekler verildiğinde yani anlamamak için zaten yer arayan çok. Hemen efendim yorumlar vesaireler oluyor. Açıkça yanlış olduğu bilinen bir örnek verelim. Ama yani yanlış baştan aşağı mı yanlıştır? Yanlış ne demektir yani? Onu da iyice burada fark edelim.
Repent, New York City! Jesus Christ is coming soon, and He is King, and He is Lord of Lords and King of Kings, Alpha and Omega, beginning and the end. New York City, your sins have filled up the cup of God's wrath, and He is very angry with you. Did you know, New York City, that your babies are being removed from the womb and killed at 40 weeks gestation? Innocent lives taken in the name of convenience. Our selfishness and our pride has eaten us up. New York City, do you hear the voice of God today, pleading with you to humble yourself in His sight so that He might lift you up? If you run to Jesus, He will not deny you. He will take you in as His own, and He will wrap you in a robe of righteousness. He will give you a garment of praise against the spirit of heaviness. And He can heal this land, my friends. Disease, viruses, bacteria. You don't have to live in fear. We're so afraid of dying, but your soul is eternal. And one day we will stand before the Almighty God, naked in our sin, and we will account for the words and the deeds of our life.
The Bible says the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life. You can't find life in Jesus Christ. In his hand, the soul of every living thing, the breath of all mankind. The word of God is going forth. Do you hear his voice, New York City? The hammer that breaks the rocks. Let him lift you up. Let him breathe life. Let him bring repentance, restoration, and forgiveness. Today is the day of salvation. Do not turn your ear from the voice of Almighty God. The hand of the Lord is not too short that it cannot save, nor his ear heavy that it cannot hear. But your iniquities have separated you from God, and your sins have turned his face away from you. Your hands have become defiled with innocent blood. Your fingers are covered in iniquity. Your mouth speaks lies, and your tongues utter and mutter all sorts of perversiveness. We are an ungodly nation. America, we must repent. New York City, now is the time. Humble yourself in the sight of God, and he will lift you up. Repent, New York City. Repent for your idolatry. Repent for your waywardness, your pride, vanity, love of money, materialism. We're here observing the lights, but you're being programmed. The media tells you what to believe, what to fear, what to love, what to hate. We're turned against one another. Whites hating blacks, blacks hating whites. Racism being taught by the media and the television, being programmed by programs. And we're being the blind leading the blind. And the Bible says we will fall into a pit. Jesus said, love your neighbor as yourself. My friends, what does it profit if we gain the world and yet lose our soul in eternity? What does it profit if we gain all sorts of money, our pockets are full, but our souls are empty? Celebrities kill themselves for a reason. Famous people, rich people.
Görüldüğü gibi genel olarak sanki doğru değil mi? Bakın bu çok önemli. İşte karşı çıktığı şey doğru, işte konumlanış işte doğru. Bu kişi bu şekilde 10 şehirde Amerika'da açıklamalar yapmış. Ve bayağı takipçileri falan olan birisi yani. Öyle çok meşhur birisi değil de bayağı yani mücadele eden falan birisi.
Ve bakın, o söylediği sözlerin de çoğu Tevrat'tan, İncil'den falan alıntılar. Ve zaten sapan kısımlar da bizce belli. Yani biz gerçeğini bildiğimiz için hani Allah için olan şeyleri İsa için diyor. Ama hani İsa'nın geleceği yani kısmı bile doğru yani. <laughs> Kıyamet yakın Hazreti İsa gelecek. İşte ama bu kadar doğru içinde bu kişiye kesinlikle yanlış diyoruz. Değil mi? Çünkü yani çok açık bir yanlış yapıyor. Hazreti İsa'ya Allah'ın oğlu diyor, yani şirk var. Kur'an'da yani açıkça belirtilen bir şey. Ve bunca doğru güme gidiyor bakın. O yanlış birkaç kelimedir yani görünüşte. İşte anlatabildim mi yani yanlış dediğim zaman bir şeyin baştan aşağı yanlış olması gerekmiyor yani. Pek çok doğru olabilir yani o şeyin içinde. Ama mühim olan o yanlış kısmıdır. Belirleyici olan şey odur. İşte o yüzden yani hakikate çok iyi yani yöneliş gerekiyor. Hemen biz doğruyuz noktasında zaten herkes gidiyor yani. Herkesin bir tutacağı bir dal var falan falan yani. Şimdi bakın ayette diyor ki eğer insanlar bir tek ümmet haline gelecek olmasalardı yani küfre sapan, biz o Rahman'ı inkar eden kimsenin evlerine gümüşten tavanlar ve üzerine çıkacakları merdivenler yapardık. Evleri için gümüşten kapılar, üzerine yaslanacakları koltuklar. Daha nice süsler. Bütün bunlar dünya hayatının geçici menfaatinden başka bir şey değildir. Ahiret ise Rabbin katında takva sahipleri içindir. Bakın burada dünya nimetleri gözümüz önüne konuluyor. Ve onlara yağdırırız gibi bir mantık veriliyor. Bunun karşısında ne olabilir? Dünya bir tarafta dünya nimetleri var. Öbür tarafta mana, hakikat gibi şeyler vardır yani otomatikman. Yani bunlara da yönelinmesi gereği vardır yani. Sonra diyor ki her kim Rahman zikrini görmezden gelirse biz ona bir şeytana musallat ederiz. Artık ona yakın dosttur. Şüphesiz ki bu şeytanlar onları yoldan alıkoyarlar. Onlar da kendilerinin doğru yolda olduklarını sanırlar. Yani hakikatlere körlük edenlere hemen bir şeytan musallat ediliyor. Öbürü de kendilerinin doğru yolda olduklarını zannediyorlar. Bu da çok önemli. O deminki adam düşünelim. Kendisinin dost doğru yolda olduğunu falan zannediyordu. Ve yani doğru tarafları da var yani bayağı. Ama dost doğru işte olması gerekiyor.
Bunun biz yanlışlarını direkt bildiğimiz için hemen anlıyoruz. Ama şimdi bir de günümüzde Kur'an'ın çok iyi anlaşılma durumları var. Bunlara da yani körlük edilebiliyor. Bir de dünyayı da en böyle ihya edecek kısım o kısım yani. O yüzden burada da bize çizilen tabloda manacılık. Zaten insan özellikleri vardır fıtratında. Hakikatçilik gibi noktalar yani. Ama kabul etmemek için bin bir bahane de kolay çıkabilir. Çünkü işte hemen sen söyledin falan filan denilme durumları oluyor. Yani bana vahiy geldi denilemeyeceğine göre hemen onun yorumudur, işte bunun efendim dediği şeydir denilip geçilebiliyor. İyi düşünülmeli.